Yok.
Yok, adını bağışla önce.
İsmi Bulgur.
<laughs> Şimdi bu gördüğümüzde nedir? Hani buna ne derler?
Sin, sini, sini, sini.
Sini. Bu arada benim temizlememe çok güvenme. Biraz astigmat miyopum var benim gözlerde. Selamünaleyküm. Bulguru kaynatırlar, harmanda yaylatırlar. Bizde adet böyledir. Damatla gelini oynatırlar mı? Efendim Tokat'ın güzel köylerinden Gözova, eski adı Omala. Omala'dayız ve burada tatlı bir muhabbet, tatlı bir iş var sevgili kameraman arkadaşım. Şöyle geçersen. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Hanım kolay gelsin.
Sağ ol.
Nasılsınız?
İyi.
İyisiniz.
İyi.
Ah be, öyle özlemişim böyle. Şöyle. Annem benim. Ne yapıyoruz?
Deneyi yıkıyor.
Deneyi yıkıyoruz.
Deneyi yıkıyor.
Bir tanıyalım, bir adını bağışla bize önce.
Bağışlayayım. Yıkıyor, yıkıyor.
Yok, adını bağışla önce.
İsmi Bulgur. Ya.
Senin adın.
He, ben de bunu diyor sanıyorum.
Senin adını soruyorum ben.
Hatun Yıldırım.
Hatun Yıldırım.
Evet.
Hatun Sultan.
Sultan he.
Omala'nın sultanı. Sultan derler mi?
He.
Diyorlar mı sultan diye?
Diyen diyor.
Demeyen bizim hatun mu diyor.
Demeyen hatun diyor. He.
Yaş kaç Hatun nene?
yetmiş beş.
yetmiş beş yaşındasın.
yetmiş beş yaşındayım.
Bu dişleri kim döktü?
Kendi döküldü.
Ke Yoksa be, ha, kendi döküldü.
Ağrıdıkça çektirdim. Kendi döküldü.
Yoksa bey mi? Yoksa
Yok yok hiç kimse de o. Kimse sebep olmadı.
ki yoksa gelinler mi döktü diyorum.
He. Yok yok yok. Kimsenin.
Bu iki gelin mi olur?
Onlar kızlarım.
Ha, kızların. Gelinler nerede?
Gelinlerim çalışıyor.
Çalış. Gelinler biraz pasta börek keyfindeyken kızlarla mı yapıyorsun kışlık hazırlığı?
Evet. Onlar da gezmeye geldiler de ondan.
Hatun nene, bu bulgur dedin, doğru mu?
Evet.
Ne yapıyorsunuz şu anda?
Deneyi yıkıyor, pişiriyor.
Dene. Dene mi derler burada?
Dene derler siftahları bulgur.
Bulgur efendim, Omala'da dene diyorlar.
Bulgurun denesini
Bulgurun denesini şu anda ayıtlıyoruz.
yıkarız, kaynatırız kazanda. Selelere koruk, yıkarız, çullara sererik.
Öyle mi?
Evet, dene.
Haşladınız. Haşladınız, tamam.
Haşladık.
Kaynatıldı, tamlara serildi.
He, tamlara serildi.
Ha, serildi. Hedik mi derlerdi bu kaynamadan?
Hedik derler, he, hedik derler, he.
Değil mi? Hedik aşamasından geçti.
Ondan, ondan sonra da değirmende çekerim.
Ha, şimdi ayıtlandıktan sonra sevgili dostlar, denenin içerisindeki taşları ayıtladıktan sonra nereye gidecek?
Değirmende çekerim. Deneyle çekerim. Değirmende çekiyor.
Değir, değirmen var mı hala?
He he, böyle tabii şöyle çekerim.
Öyle mi? Burada var mı değirmen?
Var makine.
Çalışıyor şu an, faaliyette.
Tabii tabii faaliyete taş verdim ben.
Taş merdiven.
Tabii böyle kuplu böyle böyle çekerim.
Onlardan yok mu burada? Sizin kendinize ait böyle.
Burada yok. Var da yukarıda.
Ha, yukarıda.
He var.
Daha sonra çekildikten sonra neler oluyor?
Getiriyor eve.
Hangi yemekler oluyor bundan?
Pilav oluyor.
Pilav.
Çorbası oluyor.
E, kısır oluyor.
Kısır oluyor.
Her, her çeşit çorbası oluyor.
Kısıra niye kısır demişler ki nenem, bilir misin?
Onu bilemiyorum ki. Kısır diyorlar ama adına.
Niye diyorlar acaba?
Ben ne bileyim böyle şeyli ama ne diyeceğim. Neydi ki marullu, dört kıyılı yapıyorlar kısır.
Biraz ağzımızın tadını biliyor muyuz? Böyle marul falan güzel anlatıyorsun.
Ama güzel oluyor. Ben yemiyorum yalnız bana dokunuyor.
Ya güzel ol. Niye?
<laughs>
Gelinler mi yiyor sadece?
Kızlar, gelinler, gençler yiyorlar, ben yiyemiyorum.
Sen niye yemiyorsun anne?
Bana dokunuyor.
Yoksa ikramda mı, yoksa ikramda mı bulunmuyorlar?
Midem, mideme ağrı diyor, mide ağrıdı yapıyor.
Ha, miden ağrıyor.
Tabii midem ağrıyor.
Anladım. Dedim yoksa ikramda bulunmuyorlar mı gelinler?
Yok yok, oluyor, yok. Allah var.
Yapıyorlar mı?
Yapıyorlar, her zaman da yapıyorlar da bana dokunuyor.
İki gelin de yapıyor.
Hep yapıyorlar, hep yapıyor.
Anladım.
Evet.
Bey nerede?
Öldü, vefat etti.
Kaç yıl oldu?
Kaç sene oldu kızlar? on altı sene olmuş.
Saymıyor musun?
Sayamıyorum.
Ha, sayamıyorsun.
Yeah.
En çok neyini özlüyorsun beyin?
<laughs> Ne, ne, e? Gezdirmesini, düğünlere götürürdü, yanı sıra götürürdü.
Öyle mi? Oo, bey böyle sensiz gitmezdi.
Gitmezdi, her yere götürürdü.
Peki e,
Ta Elazığ'a götürdü, İstanbul'a götürdü, Bursa'ya götürdü.
vay havanı yesinler Elazığ, Bursa, Türkiye'yi gezdirmiş rahmetli, rahmetli olmadan önce.
Ulu camiye gittik, her şeye gittik, camiye gittik.
Maşallah. Ulu Cami'ye Allah kabul etsin dualarınızı. Ne güzel etmişsiniz.
Her yerlere gittik, gezdi de Allah var şimdi, emanet diyemem.
Bir günde demez miydi hanım hanım dur oturduğun yerde ben, ben, ben bir gidem kasabaya, şehre.
Demezdi. Ben gitmesem biraz zorla götürürdü.
Ha, zorunla götürdü. Vay be.
Tabii vallahi hadi gidelim dedi, boş ver ne oturuyorsun burada dedi.
Bu önceleri
Gelinle çalışsın biz gezek diyordu.
He.
zamanınızda beyle çarşıya inildiği zaman beyler önden gider, hanımlar arkadan, doğru mu?
Evet.
Yine devam ediyor mu o, o gelenek?
Bakkallara, bakkallara girerdik, dört kıyı alırdık. Hanım hangisini alır, hangisini seviyorsun diye sorardı.
Bu şimdi hava atmaya devam ediyor. Canım benim, ben ne soruyorum? Ha beyin yapmış olduğu jestlerden bahsediyor bana. Yani devam et bana. Başka ne gibi jestler yapıyordu bu rahmetli sana? Anlat.
<laughs> Daha ne diyeyim?
Ma bakkala götürüyordu. Hanım ne istersen alayım. Güzel. Başka? Başka mesela?
<laughs>
Unutamadım.
Yağlıları getiriyordu, simitleri getiriyordu.
Öyle mi?
Evet Tokat'ta.
Tokat'tan.
Tamam ben
Tokat'taki evde yediriyordu bu.
he, hep yerdik vallahi.
Orada beyinen.
He. Ötmeli onda evimiz vardı.
Orada ev vardı.
Samet'i, Semih'i okutturuyordum. Ben orada kalıyordum. O yağlı getiriyordu. Ben dedim bana simit getir, çörek getir. Ben onu yemiyorum diyordu.
E bir tane de geline getirmiyor muydun gelirken o yağlıdan, simitten?
O şimdi diyorlar, o zaman yirmi dediklerini demiyorlar.
Efendim?
Şimdi diyorlar, o zaman demiyorlar.
Öyle mi?
<laughs>
Ha, yani olaylar yaşandıktan sonra anlatıyor.
Samet'i
Hadi bize bir tane de bir mani armağan et de gidelim.
ne diyeyim ben?
Biraz da yardım edelim. Mani mani.
Mani benim ezberim, kan ağlıyor gözlerim. Ben o yarın ölürüm, olanacak gözlerim. Mani benim ezberim, kan ağlıyor gözlerim. Ben o yarın uğruna ölenecek gözlerim.
Öyle yar özlenmez mi bakkala götürmeler?
Mani benim. <laughs>
Jestler.
Daha ne diyeyim?
Şimdi bunu nasıl ayıtlıyoruz? Bir de tarif eder misin? Beraber yapalım mı? Biraz ya, biraz yardımım olsun.
Yapak hadi gel. Böyle ayıtlıyorum denesini.
Şu kameraman arkadaş, kameraman arkadaşımdan rica ediyorum. Biraz yakın kadrajı alırsan.
Ben gel hadi.
Şimdi arkadaşlar önce ortaya tepeleniyor. Doğru mu?
Böyle doğru.
Doğru mu? Şöyle önce tepeledik.
He. Taşlarını koyuyor.
Ha, bu bulmuş olduğumuz bütün e, taş malzemeyi, çavdarı buna dolduruyoruz.
Taş. Çavdarı, çavdarını şey, he.
Şimdi bu gördüğümüzde nedir? Hani buna ne derler?
Bulgur.
Hayır, şuna, buna.
Şu an sin, sini, sini, sini.
Sini. Ama şu an çok da kullanılmıyor.
Bu büyük siniye kullanılmıyor. Tepsi diye, tepsi he.
Tepsi. Sini olarak geçiyor.
Geçiyor tepsi yalnız.
Genelde yanlışım varsa düzeltin. Sinilerin yeri evde buzdolabının arkasıdır. Doğru mu?
Öyle ama orada şimdi lazım oldu.
Öyle mi?
Tabii lazım olduğundan kullanıyor.
Anladım. Yok, genelde değişmeyen bir yeri vardır bunların diyorum.
Yok.
Buzdolabının yanındadır ya da arkasındadır. Orada bir boşluk vardır.
Hiç yine hiç değişmez. Kullanıyor, devamlı kullanıyor.
Anladım. Anladım.
Kullan, bağdaşı kur, çayı da demle, katmeri de koy.
Anladım. Oh, efendim Omala'da bulgur nasıl ayıtlanır? Şimdi söylüyor nenemiz.
Hadi. <laughs>
Önce tepeledik.
He, tepele.
Tepelediğimiz yerden sevgili kameraman arkadaşım böyle yakından alırsan önümüze çekiyoruz.
He.
Do- doğru mu?
Çekiyor, doğru, doğru.
Nasıl? Böyle çektik sevgili dostlar.
Böyle çektik. Taşlar.
Çektikten sonra bakıyoruz.
Taşlar var.
Sen yine bana ha, taşları alıyoruz.
Taşları alıyoruz.
Yani bulgurdan, bulgur hariç alıyoruz.
Taşları alıyor. Evet.
Bu arada benim temizlememe çok güvenme. Biraz astigmat miyopum var benim gözlerde. Ben yaptıktan sonra tekrar bir gözden geçir. Allah korusun dişleri kırmayalım, taşları yapıp işte Anadolu'nun e, gerçekten Anadolu'nun sessiz kahramanları.
Geçiyor. Gözlük takınıyor.
Gerçekten sessiz kahramanları, fedakar anneleri, fedakar anaları. Bir bir zahmetli, ben her programda da söylerim. Gerçekten e, emek vererek hem evlat büyüt, hem her işe koş, değil mi?
Tabii tabii.
Ama şimdikiler heh?
Hazır.
Ama şimdikiler
Hazır.
Hazır işi, hazır hazır.
ben ondan dolayı size diyorum, siz Anadolu'nun gerçekten sessiz kahramanlarısınız.
He. Şimdikiler hep hazır istiyorlar, hazır alıyor, bunu yapmıyorlar daha.
Hep otomatik.
Hep, hep hazır alıyor.
Yani sizin gibi derede esbab yıkamazlar.
Tabii tabii.
Tohaçlamazlar.
Günlüğümüz vardı.
Öyle mi?
Kazanları kurardık.
Ondan sonra altını yakardık, çamaşırları yıkardık. Sabunla, tursiline, tabii tursille.
Tursille.
Onlarla yıkardık.
Ama tohaç.
Tok, bir de tokaç. Tokaç. Böyle ağaçtan tokaç oldu, tak tak vura vura.
Gelinlerini hiç e, götürdün mü tohaç yaptırmaya?
Tabii.
Yaptılar mı?
Yaptık, var daha orada.
Şu an yaparlar mı yine götürsen?
Yapmazlar şimdi, elden kalktı. Makineler var ya.
Öyle mi?
O zaman çamaşır makineleri yoktu.
Şimdi makine var değil mi? Doğru diyorsun. Anladım. Önceden yoktu.
Çamaşır makinesi yoktu. Bulaşık makinesi yoktu. Bunları hep elden yapardım.
Ne anladın yalan dünyadan?
Hiçbir şey de öğrenemedim. Ha geldim, ha gidiyorum.
Dedemin gezdiklerini sayıyordun ya.
Hiçbir şey anlamadım.
Vallahi anlamadım ha.
Aynen. Bey gittikten sonra her şey anlamsız oldu diyorsun.
Hiç, hiçbir şey de anlamadım. Ne varsa gençlikte varmış.
Rahmetli rüyana gelir mi?
Hiç de görmedim.
Bir defa olsun görmedin mi?
Yok, geçen gece kaynatamı gördüm sade.
Peki şimdiki gelinlere var mı bir tavsiyen? Şöyle olun, böyle yapın diye.
Yok. Bir şey diyeyim, herkes işini de biliyor, gücünü de biliyor. Öyle bir şey yok.
Ne kadar saygılı. Gerçekten ne kadar saygılar ya. Anadolu'm benim. Çok teşekkür ediyorum.
Herkes işini biliyor yavrum.
Güzel muhabbetinden dolayı, tatlı dillerinden dolayı.
Doğru söylüyorsun.
Ee, inşallah bunları kız...
Ben de seni çok seviyorum.
Allah razı olsun. Teşekkür ediyorum.
Ha, seni severim.
Kızlara bunu temizlettiriyorsun ama inşallah o kıvama geldikten sonra kızlara da gönderirsin.
Veririm.
Öyle mi?
Veririm.
Tamam.
He.
İnanıyor ve güveniyorum sana.
Keselerini veririm. Azar azar veririm. Yedin pilav yapın.
Azar azar.
E, pilavlarını veririm. <laughs> Pilavlar.
Azar azar veririm diyorum ben yani.
E, hep veremem değil mi?
Tabii canım. Hepsi de verilmez ki yani. Uşak ne yiyecek? Öyle değil mi?
<laughs> Paylaşırım yavrum.
Efendim güzel köyümüz Omala'dan.
Hepsini de paylaşırım.
Pay, paylaşmak güzeldir.
Tabii tabii paylaşırım.
Paylaşmak güzeldir. Güzel köyümüz Omala'dan efendim. Göz Gözova'dan sesimizi duyan herkese selam olsun.
He.
Bir el sallayalım mı? Gurbettekilere. Ablalar siz de bir el sallayın.
Güle güle, hayırlı işler. Güle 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 güle.